14 yaşındaki Zeynep Tur'un şüpheli ölümü Ağrı'yı ayağa kaldırdı. Diyabet hastası genç kız bir anda neden hayatını kaybetti? Genç kızın ailesinin şok iddiası birazdan.
Peki şimdi de bir yanlış iğne vakasını ekranlarınıza taşıyoruz.
Henüz 14 yaşındaydı Zeynep Tur. 11. sınıf öğrencisiydi. Geleceğe dair umutları, hayalleri dolu doluydu. Ağrı'nın Patnos ilçesinde yaşayan Tur ailesinin 9 çocuğundan ikincisiydi. Diyabet hastası olan Zeynep, okuldan eve dönünce birden rahatsızlandı. Anne babası apar topar hastaneye kaldırdı. Ama o gün kızlarını son görüşleri oldu.
Orada ilk müdahale işte doktor bir iğne yapıyor, tamam mı? Biraz kendine geliyor, konuşuyor. Aradan belli bir süre geçince doktor daha da bekletiyor. Sonrasında ikinci doktor geliyor. İşte hani bu uzun süre bekledi, niye daha kalkmadı vesaire falan diye. İkinci iğne yapmak istiyor.
Amca Abdurrahman Tur'un iddiasına göre o ikinci iğne yeğeninin sonu oldu.
İkinci iğne yapınca da çocuk o anda bağırarak bayılıyor. Artık o anda mı kalbi duruyor, ondan sonra yarım saat sonra mı kalbi duruyor, onu tam olarak bilmiyoruz.
Gencecik yavrularını toprağa veren Tur ailesi, gözyaşları ve feryatlarla Zeynep'i son yolculuğuna uğurladı. Olayla ilgili hem adli hem de idari soruşturma başlatılırken ailesi Zeynep'in yanlış iğneden ötürü hayatını kaybettiğini iddia etti. İddiaların odağındaki Patnos Devlet Hastanesi ise suçlamaları reddetti.
14 yaşında Zeynep Hakan yanlış iğne, diyabetli zaten kendisi, bunun için hastaneye götürülüyor.
Vefat mı etmiş?
Vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Yazık.
Allah rahmet eylesin, Allah ailesine sabır versin. Olayda ilginç olan şu, hasta neden kendine gelmedi diye doktor ikinci iğneyi yapıyor. İddia bu.
Abi yani olur mu olur, ne hatalar görüyoruz, rast geliyor. O yüzden ne bileyim abi, ne yapmak lazım? Yani yani ne bileyim, adam hastaneye gitmiş zaten, orada muhtemelen o konunun uzmanı olduğu varsayımından hareketle itimat ediyor. İğne diyor, o da oluyor. Hale bak. Şimdi buradaki iddiası ne? İğne o iğne mi değilmiş? Dozajı mı değil?
Yanlış bir iğne hocam, diyabette uygulanan <coughs> iğnenin dışında başka bir iğne yapılmış olabilir değil mi? Hoca kafasını sallıyor ama. Ayarlanamadıysa insülin iğnesi oluyor ya diyabet hastaları, dozu ayarlanamamış olabilir diyor. Demek ki üstüne bir de ikinci iğneyi yapınca bu olay vuku bulmuş olabilir. Zeynep'in ölümünde yanlış iğne iddiası, 14 yaşındaydı. Maalesef kaybettik kendisini. Allah ailesine sabır versin. İkinci iğneden sonra bayılıyor ve kalbi duruyor. Muhtemelen hocamın dediği gibi dozla ilgili bir sıkıntı olabilir. Şimdi arkadaşlar siz sıradaki haberi aktarırken biz de stüdyomuza